Bugün bütün sırlar ortaya çıkıyor. Bütün o yaptığınız pislikler. Bütün o yaptığınız şerefsizlikler. Evet. Bütün o yaptığınız pislikler. Evet. Hepsi ortaya çıkıyor. Çünkü bugün itiraflarınızı okuyorum. Ulan var ya neler neler varmış aranızda da biz bilmiyormuşuz. Şimdi baştan söylüyorum, merak etmeyin, hiçbirinizin fotoğrafını ve ismini göstermeyeceğim, söylemeyeceğim ve bunlar tamamen bende saklı. Zaten mesajları da sonra sileceğim, merak etmeyin. Hani girip tek tek sizi teşhir edecek değilim. Ama gerçekten böyle değişik değişik mesajlar almak beni bir yerde mutlu etti. Çünkü dedim ki ulan ya tamam eyvallah, ben manyağım, ben salağım, ben gerizekalıyım tabi tabi. Ama dedim ki benim izleyicim de benim kadar ya gerizekalı değil. Onlar da psycho diyelim. Ben size psycho diyeyim en hafifinden. Çünkü gerçekten çok deli işi şeyler vardı. Şimdi başlıyoruz. Evet, direkt en son gelen mesajdan arkaya doğru okuyacağım. Hızlı hızlı okuyacağım. Matematik sınavından 25 aldım ve kimseye söylememiştim ta ki e-okula girene kadar. Bu nasıl bir itiraf oğlum? Bak bunu görmemiştim. Bunlar daha yeni gelenler. En yenilerden başlıyorum. Ya da en eskilerden başlasam. Neyse, en yenilerden başlayalım. Oo, uzun bir tane gelmiş. Bir keresinde okulda bir kıza yazıyordum. Bu kız derste kötü not aldığı için ağlamıştı. Teneffüste tuvalete koştu. Ben de Romeo'yum ya. Arkasından gittim. O çıktıktan sonra içeri bir girdim. Kız beni görmedi. Bir osuruk osurdu. Osurmak osurdu yazmış arkadaş. <laughs> Bir osurmak osurdu. Amını sikeyim, o günden o gün bugündür hiçbir kıza yakınlaşamadım. Kardeşim geçmiş olsun da hayatın bir gerçeği, kızlar da sıçıyor. Evet, kızlar da sıçıyor. Bilmeyenler vardır büyük ihtimal. Evet, Barbara Palvin bile sıçıyor arkadaşlar. Onu ilk şey gördüğümde ben de çok şaşırmıştım ya sıçtığına. Kendimi çok zor inandırmıştım ama sıçıyormuş. Keşke sıçmasaydık. Bir kere okulda arkadaşımın oyuncağı yere rap diye koymuştum ve o başka biri suçladığı için disiplin yememiştim. Oyuncağı yere değil, oturacağı yere. Ha. Oturacağı yere rap diye koymuş. Vay be. Ne kadar çılgınsın ben. Aman tanrım, bunu anaokulunda falan mı yaptın? Ama böyle şey şaka mı olur? Önceden sana aşık olduğumu hatırlıyorum. Bir İnsan bana niye aşık olur? İlk başta bunu sorgulamak gerekiyor aslında. Abi bir gün otobüsteydim. Ayakta gidenler falan vardı. Annem aramıştı ve ben yanlışlıkla hoparlörü almıştım ve kapattığımda herkes bana bakıyordu, çok utanmıştım. Ya bu itiraf mı? İtiraf dediğiniz şey sizin yaptığınız salaklıktır. Herkesten gizlediğiniz, sakladığınız bir şerefsizliktir. Bir piçliktir. Sen gelip bana utandığın şeyi anlatıyorsun. Abi ben 8 yaşındayken annemden habersiz para çalıyordum ama şimdi pişmanım demiş.
Evet! Aramızda bir hırsız eksikti amık. Aferin. Gerçi bunu yapman yoktu. Anneden babadan para çalmak. Ben de yaptım zamanında. Ben de yaptım. Açık açık söylüyorum. Öncelikle Azerbaycan'dan salamlar. <laughs> Türkiye'den sucuklar. Bunu hep yapmak istemişimdir. Ben 2. sınıfta okurken bir tane sınıf arkadaşım bisküvimi yere düşürmüştü. Ben de okul çıkışında çocuğu merdivenden itmiştim. Çocuğun burnu falan kırıldı. Sonra gittim yardım ettim, bir şey olmamış gibi. Sonra çocuğa Kenan yaptı demiştim. Seviliyor reis. <laughs> Oğlum adam bisküvisi yere düşürdü diye katil oluyormuş lan. Oğlum ya çocuk düşse kafasını gözünü patlasa, kafası patlasa. Ölse. Bir bisküvi için katil oldun. Değer mi? Tamam, bisküvinin markasına göre değebilitesi var ama değmez. Yapmayın. Geceleri tight'la uyuyorum. Soğuk. <laughs> Hayırlısı be gülüm, ne diyeyim ben sana. Geceleri tight'la uyuyormuş arkadaş. Abi son attığım videoda itirafta bulundun demişsin. Abi sen 6. sınıfta izlemeye başladım, şimdi 10. sınıf oldum. Yani yaşlandırdın abi ve bir nesil senin yüzünden patates sevdi nokta. Bu itiraf mı birader? Ben sizden itiraf istedim. Tamam, teşekkür ederim, eyvallah, beni bayağıdır izliyormuşsun ama ben sizden itiraf istedim. İtiraf ediyorum, havuza işedim ama cidden tuvalete yapmaktan farklı bir his, anlayabiliyor musun? Anlayamıyorum. Öküz. Öküz. <laughs> Manyak mısınız oğlum? Havuza işenir mi? 7. sınıfa giderken osurmuştum, koku sınıfa dağılmıştı. Mal hoca herkesi tek tek götünü kokladı. Sonra hoca yanımdaki çocuğu disiplinden verdi. Böyle bir şey olduysa gidip bunu ailene söylemen lazım hemen. Siz bayağı tacize uğramışsınız çünkü oğlum manyak mısın? Herkes tek tek götü koklanır mı lan? Tamam, ne kadar komik olsa da acı bir şey yani ilkokul çocuklarının götünü koklamak. Apartmanda işeyerek aşağı kadar inmiştim. Komik lan gülüm bir zahmet AMK. İnşallah gerçek değildir. Gerçekten ne ruh hastaları ne pislikler varmış benim izleyenim. Gerçekten üzülürüm. Bak inşallah gerçek değildir. Bir poğaçaya 9,5 lira <laughs> verdim. Kafenin tuvaletine girip her şeye fışkırarak işeyip sonra bütün peçeteyi klozete atıp sifonu çekmiştim. Tuvalet falan taşmış, her yere su basmıştı. Pişman değilim. Ben senin yerinde olsam klozeti söker götürürdüm eve amına koyayım. Gerçekten verdiğin paranın hakkını almışsın kardeşim. 9,5 lira vermişsin bir poğaçaya. Bir anasını sikmediğin kalmış müdür sahibinin, yani müdürün, yani restoran sahibinin. Sınıfta arkadaşım bedenden sonra sıramın altına sütyenini unutmuştu. Dersin ortasında çıkarıp kimin bu diye sallamıştı ve sınıftaki tüm kızlardan dayak yedim. <laughs> Aslında iyi niyetinden dolayı sana 10 puan veriyorum. <laughs> Ay çok masum ya. Ya bu kimin sütyeni falan diye oradan biri çıkıyor. Benim bak bende yok. Hayal edince komik oluyordu. Şimdi yapınca komik olmadı tabii. Sütyen giymiyorum sonuçta. Giyseydim komik olurdu. <laughs> Bunu samimi olarak söylüyorum abi, ismimi sansürlersen çok sevinirim. 6 yaşlarında falan tuvalete girmiştim ve babamları dinliyordum. Mutfaktaydılar ve onları dinlerken boxer'ımı indirmeyi unutmuşum. Altıma işedim. Seni çok seviyorum. Önceki videonda 0606'yı anladım bu arada. Çok da bir şey değil. Ben de çok altıma işedim yani. Çok büyük şey değildi.
Lise 1'de kısaydım, kantin sırasında kız erkek herkese pandik atıyordum. Çıkarsa ismimi sansürle. Puh, Allah cezanı versin senin, değil mi? <laughs> Pislik herif. Geçen sene okulun tuvaletinde alkışlamıştım. Oğlum siz hasta mısınız lan? İkinci sınıfta donumu koridorda çıkarıp tuvalete giriyordum. <laughs> Güzel olmayan günlerdi. <laughs> Allah'ım ya. İtiraf ediyorum, komşuya gitmiştik. Büyük tuvaletim vardı. Tuvaleti bulamamıştım. Balkona sıçmıştım. Bir şey gözükmesin diye üstüne peçete koymuştum. Sonra <laughs> tuvaleti buldum. Götümü sildim. İtiraf ediyorum, ikinci kattan kıç üstü yere çakıldım. Hiçbir şey olmamış gibi yürüyüp gittim. Bak, demir göt olabilirsin sen. Evet, demir tahtın varisi demir göt. Demir demiri çeker <laughs> kardeşim. Arkadaşımın diş fırçasını tuvalete soktum. Hatta dönen diş fırçası olduğu için klozetin içinde döndürdüm. Pişman değilim, seni seviyorum. Beni sevme. Bundan sonra beni sevme. Allah oğlum ne pisliksiniz lan siz. Ya benim hayatım bir yalanmış. Benim şu ana kadar yaptığım bütün şerefsizlikler, bütün şakalar, bütün piçlikler şunların yanında bir hiç kaldı şu an. Gerçekten helal olsun ya. Öncelikle sağ abi, ben Avrupa'da yaşıyorum. Yanlışlıkla birisini becerdim. Bunu uzun zamandır içimde tutuyordum ama şimdi sana söyledim, rahatladım. Bir de videoyu koyarsan sevinirim. En eski takipçilerinden birisiyim. Yanlışlıkla birini becermek ne oluyor tam olarak? Nasıl yanlışlıkla yani? Aa, pardon ya, ben seni siktim. Pardon, pardon. Unutmuşum. Yani yanlışlıkla oldu. Hani hatırladın mı? Hatırlama, yanlışlıkla. Ben yok. Fake hesaptan arkadaşımla bir hafta çıktım. Çocuğu mutlu etmek için ayrılınca pardon, çocuğu mutlu etmek için nokta. Buraya nokta koyman gerekiyordu. Ayrılınca kanka sen de bir hafta dayanabildin deyip 2-3 hafta yüzüme bakmadı AQ'dur. Arkadaşlarınıza yaptığınız şerefsizlikler komik. Benim itirafım, arkadaşım derste uyurken ensesindeki saçları kesmiştim. 2-3 gün kimin kestiğini aramıştı. Benim olduğumu anlamıştı. Sırf o yüzden geçen sene derste hiç uyuyamamıştım. Neden yaptın diye sorarsan can sıkıntısı diyebilirim. Aferin. Aferin. Tebrik ediyorum. Hepiniz de benim izleyicim böyle olur işte. <laughs> Video için itiraf. Bilgisayarımı tekmeleyerek bozdum ama ailem ekran kartı yandı sanıyor. Güzel. Bizim mahallede boş arsada kubbe şeklinde bir yapı vardı. Ben onu Allah sanıyordum. İşin garip olan kısmı arkadaşlarıma bu Allah diyerek inandırmıştım. <laughs> Hadi ben malım, siz de malsınız. Amına koyayım, bu da böyle bir anımdır. Bu iyiydi ya. Kız arkadaşımın babasının boxer'ını giyiyorum.
Allah kolaylık versin kardeşim, ben sana ne diyeyim. Evet, bu videonun sonuna geldik. Videoda öğrendiklerimiz. 1. Arkadaşlarınıza hiçbir zaman güvenmeyin. 2. Ailenize hiçbir zaman güvenmeyin. 3. Babanızın boxer'ını giymeyin. 4. Kızlara hiçbir zaman inanmayın. 5. Erkeklere de hiçbir zaman inanmayın. Umarım videonun ana fikrini beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Like atın amıklar. Like atın pislikler. Hepiniz pisliksiniz. Bunlara buraya tek itirafı çıkan herkes pislik. Hadi eyvallah.